Merhaba değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç çiftinden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Birbirine yakışan çiftlerin mutlu görüntülerinin güzel paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.